Bugün yine Babadağ'ın geleneksel Babadağ günü diyelim ona. Muhteşem bir şekilde Babadağ'da düzenlenen Babadağlıların, Babadağ'ın damatlarının buluştuğu, dostların buluştuğu, sohbetin, muhabbetin olduğu, hal hatır sormanın olduğu muhteşem bir gündeyiz. Herhalde on binler var burada bugün. Yani Sarayköy'den itibaren yolların dolu olduğu, Babadağ'ın komple dolu olduğu her yeriyle muhteşem bir gün yaşanıyor. Bu güzel gelenekleri sürdürmek, dostluk, arkadaşlık, o muhabbeti sürdürmek son derece önemli. Bu bizi biz yapan özelliklerden birisi. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Biz de istisnasız hemen hemen her sene de katılmaya çalışıyoruz. Belediye Başkanımız Murat Bey kardeşimize, ekibine, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Size de kolaylıklar diliyorum.
Babadağ keşkeği için neler söyleyeceksiniz?
Harikadır her zaman. Tadını hiç bozmaz. 40 kazan yapıyorlar ama tadını hiç bozmaz. Hiç değişmiyor.
Gerçekten Babadağ Belediye Başkanımız Sayın Murat Kumral'a ben de öncelikle çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir organizasyona imza attı. Tabii bunun yanında da Babadağlı hayırseverlerimizin de büyük bir katkısı var. Bugün tabii ayrı bir sevinç var. Bu organizasyonun içerisine de 32 kardeşimizin de sünnet şölenini de dahil etmişler. Gerçekten siz de şöyle baktığınızda bir düğün şöleni, düğün havasıyla güzel bir festival var. Babadağ bir de ayrı, bizim için gönlümüzde de ayrı bir yer. Ben de Babadağlıları bir ayrı çok farklı seviyoruz. Çünkü ben Altınbaşak Tekstil'de uzun yıllar çalıştım. Babadağlıların hayırseverliğini, Babadağlı'nın gerçekten iş dünyasındaki o zekasını da gayet iyi biliyoruz. Buradaki yapılan organizasyonda da birçok hayırseverimizin katkısı olduğunu da biliyoruz. Ben hem Babadağ Belediye Başkanımıza hem de hayırseverlerimize gerçekten böyle güzel bir organizasyona imza attıkları için her birine teşekkür ediyorum. Burada keşkek gerçekten bir de ayrıca Babadağ'ın bir markası. Sadece Babadağ değil, Denizli değil, denizin dışından da Babadağ keşkeğin gerçekten ismiyle ve o artık favori olmuş bir keşkek olmasıyla da gördüğünüz gibi denizin dışından da çok misafirler var. Duydum ki İstanbul'dan 2-3 gün önce buralara gelip Keşkek Festivali'ne katılmak için önceden rezervasyon yapanları gördük. Gerçekten biz de milletimiz için Babadağlı hemşerilerimizin bu katkılarıyla geleneğimizi ve göreneğimizi devam ettirdiğimiz bu güzel düğün ve düğün gibi olan bu güzel festivallerin devamını istiyoruz, devamını diliyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Değerli basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sizlere teşekkür ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmadınız. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin.
Sağ ol, teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun.
Babadağ keşkeği bizim denizimizin en etnik yemeklerinden, en özel yemeklerinden biridir. Ve Babadağ'ın girişimiyle bu keşkeğin de zaten patenti alındı. İnşallah bunun tanınırlığı konusunda gayretler göstermemiz lazım.
Denizli'nin en özel yemeği demiştim. Denizli'de şöyle bir söz vardır. Keşkek düğün evlerinin has yemeği, ölü evlerinin yas yemeği olarak geçer. Bir tören yemeğidir aslında. Yani ben keşkek yapmak istediğim zaman evde tek başına keşkek yapamazsınız. Mutlaka konu komşu toplanır. Yani keşkek içinde birçok şey birleştirdiği gibi insanlar da birleştiren bir yemektir. Babadağ keşkeği bu anlamda çok Denizli'nin en iyi tanınmış, en güzel yapılan yerlerden biridir. Ben belediye başkanımız Murat Kumral Bey'e tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Çok kalabalık, güzel bir organizasyon, güzel bir atmosfer. Herkese afiyet olsun diyorum. Ben teşekkür ederim, sağ olun.